Hayalin önümde parlak ay gibi, zulmeti gideren mehtaba benzer. Bu alem görünür bir saray gibi, ışık olmayınca zindana benzer. Güllerin başkadır, ateşin başka. Aşkınla tutuşan bülbülün başka. Şu elin güzeli değmiyor aşka. Bir güzel görmedim, sultanıma benzer. Baktıkça yakından güneş yüzüne, daha çok inandım senin sözüne. Şifasın sultanım ruhumun üzüntüsüne. Sohbetin her derde dermana benzer. Ayrılık yakıyor gece ve gündüz. Geceden karanlık oluyor gündüz. Bu yılda kapı önünde geçen ömrümüz, cefası bitmeyen devrana benzer. Cefası bitmeyen devrana benzer.